Eve giren adam annesini yerde görür, hemen yanına gidip onu kaldırmaya çalışır. Şaşkınlıkla sorar. Neden burada bu soğuk yerde uyuyorsun? Kadın hemen yerinden doğrulur ve üzgünce der ki, senin o karın yukarıda uyumama asla izin vermedi. Kendimi kötü hissettiğimi söyleyip ondan bir şeyler hazırlamasını isteyince de benimle yukarıdan alay etmeye başladı. Adam, anne, böyle yatmamalıydın, der. Kadın, o kibirli karın mecbur bıraktı. O varken bu evde asla huzurum olmayacak. Beni hiç rahat bırakmayacak. Hayırlı evlat şefkatle. Tamam anne, burada dinlen. Sana yiyecek ve içecek bir şeyler getireyim, diyerek odadan çıkar, anne de uzanır. Karısı mutfağa girip sorar. Ne hazırlıyorsun? Adam cevap verir. Annem rahatsız, ona meyve suyu yapıyorum. Kibirli eşi, hep anneni düşünüyorsun zaten. Bana hiç ne yemek istersin diye sordun mu? Kocası, sen anneme bakmıyorsun, ben sana niye bakayım? İyi olsan karşılığını alırdın. Kibirli kadın cevaplar. Daha ne yapayım? Annene bakıyorum, evi çekip çeviriyorum, seninle ilgileniyorum. Ama bana değer vermiyorsun. Koca, peki annemi huzur evine gönderirim, der ve gider. Karısı bunu duyunca çok sevinir. Bu sırada adam arkadaşını arar. Boşanma evraklarını hazırla ve hemen bize gel ama karım duymasın. Az sonra arkadaşı gelir ve şöyle der. Kayınvalideni götürmek için ikinizin de imzası lazım. Kibirli kadın kağıtları alır, imzalar, koca da imzayı atar. Kağıtları adama geri verir, o da kayınvalideni birkaç güne götürürüz der ve oradan gider. Kibirli kadın neşeyle kocasına, gerçekten omuzlarımdan çok büyük bir yük aldın der. Koca merhametle cevap verir. İmzaladığın annemle ilgili değil, boşanma evraklarıydı. Şaşkınlıkla kadın, neyi yanlış yaptım, onu değil de beni mi kovuyorsun? Adam, sen annemden daha önemli değilsin, önceliğim o, ona saygısızlık ettin, ben de seni kovdum. Anne babalar bir evlat için hep önceliklidir. Gerçekten annemi senin o sözlerin için terk edeceğimi mi sandın? Sözler mi? Hata senindi, şimdi buradan gideceksin. Kadın yalvarır. Lütfen affet beni, hata yaptım. Koca der ki, dramayı kes ve git. Kibirli eş evden çıkar. Anne oğluna yaklaşır ve der ki, oğlum bugün hayırlı evlat olma görevini gerçekten yerine getirdin. Öyleyse izleyiciler yorumlarda bize söyleyin. Oğul doğru olanı yaptı mı? Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın. Kanalımıza abone olun ve paylaşmayı unutmayın.